Tenvin bir harekenin sonuna aynısından, şöyle mesela fetha harekesinin hemen yanına aynısından bırakmakla elde edilir. Kesranın yanına aynısından bırakmakla. Yine dammenin yanına aynısından bir damme bırakmakla elde edilir. Bu en, in, un yani nun harfi, sakin nun harfi o harekeden sonra söylenmekle elde edilir. Bu isimlerde olan bir özelliktir. Sadece isimlerde tenvin olur. Kelimelerin sonunda bu kelimelerin belirsiz, yani belirsiz demek herhangi bir, mesela kitabun dediği zaman şöyle bir yazayım. Tabi kelimelerin sonunda bu tenvin olur. Ortalarda olmaz. Kitabun tenvinini gördüğünüz zaman herhangi bir kitap olduğunu, belirsiz bir kitap olduğu anlaşılır. Kitabun herhangi bir kitap demektir. Yani tenvinin gayesi bu. Belirsiz olduğunu göstermek üzere hareketsiz bir nun sesi bulunur. Burada hareketsiz bir nun var, sakin. Bu nunlama işine tenvin denir. Yazılışı son harfin harekesine göre değişir. Yazılışı mesela kalemun yazılışı bu şekilde. Okunuşu kalemundur. Sanki bir nun varmış gibi sonda. Tenvin işareti de böyledir. Yine kalemin okunuşu kalemindir. Nun varmış gibi onun yazılışı da iki tane kesra. Çift fetha biçiminde tenvin elif desteği üzerine yazılır. Bu önemli bir kaide. Eğer çift fetha ise, tenvinimiz fethalı ise bunu elifin üstünde yapmanız lazım. Mimin üstünde değil. Burası önemli bir kaidedir. Yani bazı arkadaşlarımız şöyle yazıyor. Mesela kalemen, bu iki tane fethayı mimin üstünde yazıyor. Mimin üstünde yazılmaz. Bu elifin üstünde yazılır. Şurada yazmanız lazım. Yani bu harekede her ne kadar mime aitse de mimin üstünde yazılmaz. Elifin üstünde yazılır. Buna dikkat edelim. Kalemen. Yine kalemun dammelidir. Kalemen bu şekilde elif desteğiyle yazılır. Beytun beyten. Bakın elifin üstünde yapmış. T'nin üstü değil. Tamam, T'nindir ama elifin üstünde. Bahrun bahren, mevcun mevcen, cemelun cemelen şeklinde gider. Çift fetha şeklindeki tenvin yuvarlak T üzerinde olduğu zaman elif üstünde yazılmaz. Eğer son harf T harfi ise, tenvinin bunun fethalı olsa elife gerek yok. T'nin üstüne yazılır. Mesela merhaletun dammeli halde. Merhaleten bir elife ihtiyaç yok. Buradaki gibi şöyle direkt iki fetha şeklinde tenvin yapılır. İşte merhametun merhameten, bunu da incelersiniz. Yine Ehun örneklere buradan devam ediyor diğer sayfa. Ehun bunun yazılışıdır. Okunuşu nun varmış gibi. Ummun bakın kalemun, kürsiyun, şeceretun. Bu şekilde basit bir etkinlik. Yine aynen devam ediyor. Mektebun, bakın hafidetun, medresetun. Manaları gaye değil. Bu kelimelerin manalarını merak ediyorsanız sözlüğe bakın. Gaye bunun manası değil. Kelime ezberi değil. Burada gayemiz tenvinlere dikkati çekmektir. Yavaş yavaş Arapçayı birden bütün kelimeleri öğreneceğim. Öyle yok. Ummen anne demektir. Ümmin de anne demektir. Bu fethalı, bu da kesralı halidir. Bu şekilde bu kelimeleri okursunuz. Alıştırma kısmına geldik. Alıştırmalarda yine tenvini bu sefer yazdırmayı sezdiriyor. Beytün, bu şekilde tenvini unutmayacaksınız. Tenvini ben şöyle büyük yazayım, tam olarak anlaşılsın. İki fetha zaten basittir. İki kesra çok basit. Ha, dammeli tenvin şöyle yazarsınız. Şöyle bakın. Vav yaparsınız. Gidip şurada bir iki gibi bir şey yaparsınız. Fazla büyük yaptım. Şöyle bu şekil yapabilirsiniz. Yani tenvin uygundur bu şekilde. Bunu da siz yaparsınız. Mesela raculen. Bunu ben yapayım şöyle. Şurada ayrılan yerde yapıyorum. Raculen. Raculen iki tane fethayı elifin üstünde yazıyorum. Lamın üstünde yazmadım. Elifin üstünde yazdım. Evet. Bunu da size bıraktım. Yine bir yandaki sayfa 33'te de aynı etkinlik devam ediyor. Amaç burada tenvinleri sezdirmektir. Tenvin işini öğrenmenizdir. Bunu yazarsınız şu bırakılan, boş bırakılan yere. Sayfa 34'e geldik. 34'te met uzatma harfinden bahsedecektir. 3 tane uzatma harfi vardır. Bunlar Y, Vav ve Elif. Birisi i'yi uzatır, birisi U'yu, birisi de E'yi uzatır. Esasen Y iki tane i'nin yan yana gelmesiyle çıkarılan bir sestir. U iki tane vav yan yana iki tane U yan yana gelince iki tane hareke vav olur. İki tane E yan yana gelince elif olur. Hani bunlar aslında harekelerin iki katıdır bu harfler. O anlamda onların uzatması olarak düşünülür. İllet harfleri de denir bunlara. Hastalıklı harfler, yani illet hastalık demek Arapçada. Niye hastalıklı harf olduğu? Çünkü dile çok zor geliyor bunları söylemek. Bu nedenle genelde bunlar Yani bir kelimede olduğu zaman hazfedilir. Bazı yani silinir bazı kurallara binaen. Bu daha sonraki bir konu. Şöyle gaye bu harfleri sezdirmek olduğu için sadece o şekilde bakalım. Uzun okumayı ifade eder. B dediğimiz bu okumaya B diyoruz. Çünkü burada bir uzatma elifi var. T, T, bu yine uzatma harfi olan vav vardır. Yine tu, tu, bi, bi ve ti, ti şeklinde geçiyor. Uzatma harfidir bunlar. Vav da uzatma harfi. Yine gaye uzatmaları sezdirmek olduğu için kâne, ade, sabahun diye okuyup yanlarına yazarsanız çok faydasını görürsünüz. Sabahun. Evet. Bunları her bir kelime yanına yazın. Gaye buradaki uzatmaları görmek. Kale, yekulu. Yine sayfa 35 aynı gayeye hizmet ediyor. Ba, evet, ca, bakın cahede şeklinde bir çalışma, okuma çalışmasıdır. Nitekim okunuşlarını da burada tek tek yazmış. Uzatma işaretiyle ilgili bir bilgi notu. İki elif harfi yan yana bulunursa, iki elif harfi yan yana bulunursa tek harf olarak yazılır ve harfin uzun okunacağını göstermek için meddetün işareti, uzatma işareti elifin üstüne bırakılır. O da şudur. Bakın elif üstüne şöyle bir işaret. Yani iki elif olduğuna işareti. Yani a diye uzatacaksınız. Emine, amene. Bakın ezine, azene, ehaze, ahaze şeklindedir. El Kur'anu. Kur'an bu şekilde yazılır. El Kur'an. Nitekim bakın elif üstünde meddetün işareti. Yine bakın meddetün işareti ıstılahi bir kavramdır. Bunu da ezberleyin. Sayfa 36'ya geldik. Bir alıştırma. Alıştırmanın gayesi uzatma harfleridir. Ezanun, onu bu sefer harflerini ayırarak yazmak istenmektedir. İşte hemze, başta hemzedir. Bu elif değildir. Elif bir okunmayan bir harftir. Sadece uzatmada görev yapar. Eğer okunuyorsa E, I, U diye buna hemze denir. Elif şu ortadakidir. Ona dikkatinizi çekeyim. İşte ezanun, kerimun, kerimun, şu y'yi uzatma harfi olarak yazıyoruz. Çünkü harekesi yok bakın. Uzatma harflerinin harekesi olmaz. Varsa uzatma harfi değildir o. O y olur. Naim, semaun, onları kendisi yapmış. Kitap müellifi. Bunları da sizden istiyor. Bunu da kendisi yapmış. Böyle bazen müellif işi ayarlamış. Size bu etkinliği yapmak düşüyor. Çok güzel bir etkinlik. İçindeki y, bir tane ben de yapayım. Mesela y.
Ayn, lam. Bakın ayn. İki tane lam var. Lam. Mim var. Vav var. Bir de nun. Şeddeli olanları iki kere yazmanız gerekiyor. Yuallimune. Sayfa 37'yi de yaptık. Bir sonraki videomuzda harf-ı tarif konusunu inceleyeceğiz.